Eleştiriler var galiba. Nedir ayrıntılar, senden dinleyelim.
Evet, teşekkürler. İtalya'da bir tarafta aşı krizi, diğer yanda hükümet krizi. on üç Ocak'ta eski Başbakan Matteo Renzi'nin partisi Viva Partisi'nin iki bakanı, bir bakan, bir bakan yardımcısını hükümetten, yani koalisyondan çekmesiyle İtalya'da hükümet krizi yaşanmaya başladı. Şu sıralarda İtalya Başbakanı Conte Senato'da konuşmasını sürdürüyor. Dün e, meclisten e, evet aldı. E, ancak bugün Senato'daki oylamada akşam saatlerinde yapılması bekleniyor. O, e, evet oyu alması, yani güven oyu alması çok riskli görünüyor. Eğer ki bu beklediği oyları alamazsa akşam saatlerinde bir başka tablo karşımıza çıkacak. İtalya hükümeti düşecek. Büyük olasılıkla şu anki gelişmeler bu yönde ve Cumhurbaşkanı Mattarella'ya çıkarak istifasını sunması bekleniyor. Dün iki yüz elli dokuza karşı üç yüz yirmi bir oy alan Conte e, yeniden güven oyu istiyor, ancak tabii istifa edip etmeyeceğini ilerleyen bültenlerde yine aktarmaya çalışacağız. Diğer yandan aşıyla ilgili çalışmalar, İtalya'da aşıyla ilgili çalışmalar devam ediyor. Krize döndü ancak Pfizer aşıların yüzde yirmi dokuz düşüş olacağını açıklamasının ardından İtalya hükümeti tepkilerini gösterdi. Yargıya başvuracaklarını söylerken aşı teslimiyatı da İtalya'ya gecikmeli olarak geleceği söylendi. Evet, gördüğünüz gibi bir yanda kriz, hükümet krizi, diğer yanda salgınla ilgili kriz devam ederken bir başka sorun da öğrenci ve işçiler. Protestolar devam ediyor her gün, hemen hemen her gün İtalya'nın farklı bölgelerinde devam ederken öğrenciler güvenli okul istiyorlar ve bir an önce sınıflarına dönmek istiyorlar. Ancak tabii geride bıraktığımız bir yıl içinde hükümetin tam olarak bütün çalışmaları yaptığını da söylemek mümkün değil. Şu ana kadar öğrenciler eğitimine başlamış değil. İtalya'da iş dünyası dibe vurdu. Çok sayıda iş yerlerini kapamaya başladı. Turizm sektörü krizde, moda sektörüyle son gelen bilgide ise yüzde yetmiş oranda düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ardı ardına gelen kriz, sorunlar bitmiyor İtalya'da. Ancak tabii her şeyin başı şu anda Başbakan Conte görevde kalacak mı yoksa istifa mı edecek?